Türkiye'nin Maldivleri Salda Gölü'nde aşk başkadır. on bir Ekim iki bin yirmi Pazar saat on dört. Güzel ve güneşli bir gün. on beş Ekim iki bin yirmi tarihi itibariyle Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın almış olduğu kararla biraz da geç olsa Salda Gölü yüzmeye, yürümeye, kamp atmaya, her türlü aktiviteye yasaklanıyor.
Kartal Batuhan dur.
İnşallah bu Salda Gölü için kurtarıcı bir hiç yapmayın, hiç dokunmayın. Bu bakir güzelliği daha başka koruma çarelerine bakın. İnsanlar da bunlardan yararlansın. on beş Ekim itibariyle yasaklanacağı için çok kez geldiğimiz Salda Gölü'nün son kez bir kapanışını yapmak istedik. Bu muhteşem yeri görmeyenler var ise on beş Ekim Perşembe gününe kadar görmenizi tavsiye ederiz. Bizleri izlemeye
Devam edin.
selam. Tanışalım mı?
Selam.
Maldivleri Salda Gölü'ndeyiz. Bu güzellikte koşmak istiyoruz. Kartal Batuhan koş. <laughs> Kartal Batuhan neredeyiz?
Gömüldük.
Neredeyiz Kartal Batuhan?
Salda Gölü'ndeyiz.
Aferin sana.
Yumuşacık, sanki göçecekmiş gibidir. Jel kıvamında değil mi? <laughs> Harika.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi Salda. Evet, fotoğraf oldu ama ben gene de YouTuber Kartal olarak kendim bir video çekmeye çalıştım. Bu videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda annem ile babam şey yapıyor. Ee, su var şöyle. Suyun içindeyiz. Tam devam edelim. Ee, evet yani burası on beş Ekim'den sonra Perşembe gününden sonra kapanıyormuş. Biz de on beş Ekim. Hadi görüşürüz.